Öncelikle selamlar, ben Aludhx ve bugün sizlerle birlikte sizlerin envanterlerini inceliyorum. üçü çekiyoruz arkadaşlar. Bu arada bu videoyu Discord sunucumda sizler seçtiniz. Eğer siz de sıradaki videoları seçmek istiyorsanız hemen açıklamalardaki linkten Discord sunucuma gelerek rol alma kanalına gidip kanala abone olduğunuza dair S S atarsanız sıradaki videoları siz de seçebilirsiniz. Ve ek olarak Discord sunucumda her gün yeni çekilişler yapılmakta. Bunlara da katılabilirsiniz. Haberiniz olsun. O zaman arkadaşlar geçen videodaki on dolarlık çekilişimizin kazananını artık açıklayalım. Klasik sitemize giriyoruz.
C S iki skinlerinden sıkıldın mı? O zaman sen de direktman C S G O Cases'a git ve en iyi kasaları açarak en güzel C S iki skinlerini çıkartma şansını elde edin. Ve Aludhx kodu ile bedavadan bir dolar alabilirsin. Link açıklamalar kısmında.
Arkadaşlar. Hemen YouTube videomuzun linkini yapıştırıyoruz ve fetch diyoruz. Bu arada arkadaşlar bu çekilişe de güzel bir katılım sağladınız. Hepinize çok teşekkür ederim. Kazananımız Hasan G Z G'ye. Bu çekiliş kime çıkıyor? <laughs> Sana çıkmıyor işte. Hasan sana çıktı ama ne yapacağız şimdi? Vermeyeyim mi sana? Sana çıkmasın mı Hasan? Hasan'a çıktı arkadaşlar. Hasan yorumlarda kazandığına dair bir belirti bırak, zaten etiketin gözüküyor. Beni Discord'dan ekle, kodunu direktman sana teslim edeceğim. Ama arkadaşlar bu çekilişe çıkmadı diye üzülmeyin. Çünkü artık bayağıdır skin vermediğim için sizlere büyük bir skin vermek istedim. A W P Neo Noir görevde kullanılmış. Bu videonun çekilişi arkadaşlar bu gördüğünüz skin yirmi bir yirmi iki dolar gibi değeri var. Bu çekilişe katılmak için yapmanız gereken tek şey kanala abone oluyorsunuz, bildirim çanını açıyorsunuz, videoyu beğeniyorsunuz ve video ile alakalı güzel bir yorum bırakıyorsunuz arkadaşlar. Yorum video ile alakalı olmazsa bu çekilişi vermeyeceğim. Bilginize bir daha çekeceğim. O zaman arkadaşlar artık sizin envanterlerinizi incelemeye başlayalım. İlk profil I M A Ghost seksen dokuz otuz altı. Yani vitrini <laughs> güzel olmuş bu arada. Harbiden vitrini hoşuma gitti. Yalan yok. Onun dışında aynen biz keriziz ya, bunları buraya koyduğunu anlamayacağız. Buraya community linklerini koymuş. Skinlerin sanki kendisininmiş gibi. dört yüz on bir saatte C S'si varmış bu arada. Bence gayet iyi bir C S saati. Yorumlarında da signed by aludhx. Bu aludhx kim bilmiyorum arkadaşlar ya. Tanımam etmem. Kim bu ya? Tanımıyorum yani gerçekten. Hemen o zaman envanterine bakalım. Envanterinde bir tane Huntsman Knife Boreal Forest mı bu? Huntsman Knife Boreal Forest görüyorum. Yani nasıl gözüküyor? Bir de StatTrak. Benim çok beğendiğim bu bıçak değil arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim ama çünkü yeşil bıçaklar hoşuma gitmiyor benim C S'de. Onun dışında bak bu Dreams and Nightmare kasasını tutma elinde. Sat. Çünkü Dreams and Nightmare kasası şu anda en top seviyesinde zaten fiyat olarak. Tamam içinden çok iyi bıçaklar falan çıkabiliyor ama çakılmaya başlayacak diye tahmin ediyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Bu sticker çok güzel ama keşke parla veya foil olsaymış be reis. Bu zaten Paris coin'ini sonradan almışsın. Kasamadığından onu anlıyorum. Onun dışında da başka bir şey görmedim. Yani şu operasyon pinleri güzel ya. Yeni operasyon ne zaman? Valve. Efe Beycik. <laughs> Efe Beycik. Bu profil resmindeki Han kanal mı yoksa değil mi? Bizi aydınlat lütfen. Biz bunu Han kanal sandık. Hani eğer sen sen özür dilerim ama Han kanala benzettik. Umarım Han kanaldır ya. Oyunların güzel, R D R, Spider-Man falan filan. Bir tane bıçağını görüyorum. beş yüz kırk iki saatte C S'nin var. Gayet güzel. Yorumlarında Allah bak bu olmamış bak. Bak bu olmamış. Gerçekten bu <laughs> olmamış. Hemen bir envanterine girip bakalım. Envanterinde direktman God Knife görüyorum ve Black Laminate. Ben sevmiyorum Black Laminate ama God Knife sevdiğim için bakalım nasıl. Gayet güzel. Gayet güzel duruyor elde. Float'u kaç ki bunun? Float'una önem vermemişsin. Keşke birazcık float'una önem verseydin reis. Float'una önem versen daha iyi olurmuş. Bu eldiveni de çok seviyorum. Sanırım parlıyordu bu. Aa, Bunu nerflediler mi? Buffladılar mı? Ne oldu? Bu niye böyle parlıyordu önceden? Bunun da float'u iyi aslında bir de. Şaşırtıcı. Gerçekten şaşırtıcı. Eldivenin içine etmişler. Onun dışında Ticket Duel. Olmazsa olmaz. Ticket Duel'de gideceğiz ölümüne. Onun dışında da başka bir şeyin yok. Geldik Warband Aslan veya Warband Aslan, nasıl okunuyor bilmiyorum ama benim muazır göre. Geldik yine anime kızlarına. Anime kızı olmadan olmaz zaten. Her bir envanter inceleme videosunda bir anime kızı olacak. Şu leveli de otuz bir yaparsan daha iyi olabilir. Anime kızları var. Onun dışında bu arada vitrini gerçekten güzel yapmışsın. Eline sağlık. üç bin yüz kırk yedi saat C S'nin var. N F S Unbound bence hit daha güzel. Adam R T <laughs> yazmış yorumlara. Adam niye yorumlara R T yazdı? Hemen bir envanterine bakalım bir de. Envanterinde gözüme çarpan U S P S Neo-Noir var. Güzel. Bu M dört A dört, M dört A dört Neo-Noir varken niye var reis? Ya bu Ticket <laughs> Duel niye var? Bunlar niye var? Değiştirip mi kullanıyor? Çok garip geldi şu an. Mongolz'ları sanırım envanterinde çok kalabalık dursun diye almışsın. Copenhagen Flames Paper belki bir gün değerlenir ama burada bir tane iki bin on sekiz Pick'em Trophy'nin var. iki bin on sekizden beri oynuyorsun sanırım oyunu anladığım kadarıyla. Ama o U S P S, bir tane daha U S P S var. Ha, bu düz U S P S, okey. Kral niye bu kadar hani ikişerli aldın ki? Cyrus, Cyrus veya nasıl okunuyorsa yine anime kızı ama bak bu anime kızı daha iyiymiş bak. Bu anime kızı diğerinden daha iyi. Diğer profili geride bıraktı. Bu nasıl bir anime kızı ya? Sen ama direkt animeci gibisin. beş yüz yetmiş bir saat C S'nin var. Bir de scamlemeye çalışmış biri sanırım seni <laughs> yorumlarda. Hemen bir envanterine bakalım. Envanterinde Mecha Sanayi, Asimov ajanların var. Benim ajanlığım. E senin bıçak ve eldiven nerede? Bıçak ve eldiven sanırım vitrinden bakabiliriz. Sanırım yeni almışsın. Hemen bakalım vitrininde. Bir tane God Knife Stained'ım var. Hayır, Damascus Steel'miş. Bir tane Damascus Steel'im var. Minimal Wear. Asimov, Akar. Bak bu Black Lotus olmamış arkadaşlar. Black Lotus'u önermiyorum. Çünkü kilowatt kasasının skinlerinin değer kaybedeceğini düşünüyorum. Kiralanabildiği için herkes iki buçuk dolar verip bütün skinleri alabiliyor. Tavsiye etmiyorum. Zeus skin'i hariç. Yatırım tavsiyesi değildir yine. Onun dışında M dört A dört Neo-Noir Akar, A W P Neo-Noir benim vereceğimden zaten mükemmel. Güzel, güzel. Louis Peak işte Ali, Tez Ali, göt veren Ali diyelim. Arkadaşlar Ali'yi tanıyanlarınız vardır. Kanalın kapak fotoğraflarını Ali yapıyor. Anime kızı olmadan olmaz. Zaten Ali böyle bir. Anime kızı olmadan olmaz. dokuz yüz otuz beş saat C S'si var. E, yorumları da güzel. Güzel, yorumları da güzel. Ali'nin envanterinde ne vardı? Sanırım birkaç skinini göremeyeceğiz bu arada. Oo, Ali'de Frontside Misty var ve ben Frontside Misty'yi normalde beğenmem. Ama Ali'nin Frontside Misty'si gerçekten çok güzel. Görünüşü bu şekilde arkadaşlar. Şu önündeki foil sticker gerçekten silaha böyle farklı bir haz katıyor. Float'u da çok low. Tabii benle aldığı için floatlara dikkat ederek aldık. Gerçekten çok güzel duruyor. Geldik Desert Eagle Prince Stream. Bunun da float'u çok low. Savaş görmüş olmasına rağmen bakın görüyorsunuz bebek gibi. Gerçekten bebek gibi duran bir skin. Sana ya şuna ya. Bir tane Prince Stream benim de çekme zamanım gelmiş. Ek olarak da diğer skinleri daha gelmemiş. Çünkü yeni aldı. Ali'nin de profili bu şekilde. War Team Zanteres'siz olmaz ya War Team. Zanteres candır. Zanteres candır. Assetto Corsa iyi oynuyor insanlar bilemiyorum ama yüz doksan dört saatin var. Onun dışında da bir şey göremedim. Ekler misiniz siker misin diye okudum. Bir an pardon, özür dilerim. <laughs> İnventörüne bir bakalım. İnventöründe ne varmış? Zaten yüz doksan dört saatte ne alabilirsin ki C S'ye? Easy for Hands müzik kiti güzel, yakışmış. Phobos. Aa bak Phobos'un stickerları güzelmiş. Bir şu Phobos'a bakalım. Uy.
Bence F P olarak güzel. Gerçekten Navi'nin Berlin stickerları yakışmış. Onun dışında da benim en sevmediğim M dört vardı zaten. Başka da bir şey yok. Slot Şükrü. Şükrü Elden Ring oynamış. Benim kanser olduğum oyun. Umarım fullemişsindir. Hileyle de kasılıyor çünkü achievement'lar. Onun dışında da hemen bir envanterine bakalım. bin yüz on dört saat C S N var bu arada. Hemen bir envanterine bakalım. Envanterinde gözüme çarpan bir tane Desert Eagle Printstream'in var. Field Tested ve aa bak. Bu sticker craft'ı gerçekten güzeldir. Kendin yaptıysan on numara olmuş. Mükemmel ya. Gerçekten çok güzel duruyor. Onun dışında ne var? Aa bak. Bloody Darley Striped. Arkadaşlar Bloody Darryl'leri seviyor olabilirsiniz. Kanlı Darryl'leri. Ama şöyle bir problem var. Girdap operasyonundaki Bloody Darryl'leri almanızı tavsiye etmiyorum. Bunun yerine Broken Fang, Crack Dish operasyonu ajanlarındakileri alırsanız daha iyi olur. Çünkü bunun nadirliği pembe ve özel animasyonları yok. Özel sesi de yok sanırım. Hani kırmızı olanlarını alın. Zaten fiyatları yakın. Onları daha çok tavsiye ediyorum. Onun dışında gözüme çarpan Neon Air seti dizmişsin sanırım. Diğer sayfaya da bakalım. Evet, Neon Air setini fulllemişsin. Zaten bu A W P benim size verdiğim A W P. Çekilişe katılmayı unutmayın. Onun dışında Lexis, Sener. Sener'in iki yüz elli dört saat C S'si var bu arada. Bu arkadaki anime kızı sayılmaz. Sana sapık muamelesi <laughs> yapmayacağım. Rellon imza atmış. Hemen bir envanterine bakalım. Envanterinde o Karabasan. Night Terror'süz olmaz. Gerçekten olmaz. En iyi F P M dört skin'i bence. Net. Ama bak bu A K olmamış. Bir de sticker'ı da kazımışsın. Bu A K bu ne oğlum? Valorant skin'i gibi ya. Bu A K çok kötü bir A K. Bu A K'yi niye kullanıyorsunuz anlamıyorum. Gerçekten oyunun en kötü A K skin'i olabilir. Default kullanın daha iyi. Bu A W P güzel mesela <laughs> ama şimdi yorumlarda diyeceksiniz abi o Valorant skin'i ise bu değil mi? Bu değil. Bu on numara. Benim beğendiğim A W P skinlerinden birisi. Başka neyin var? Bir tane Woxic Deuce'un var. Onun dışında da Ticket Duel'siz olmaz zaten. Ticket Duel candır ama Sticker Craft'ı yok. Blake, Abdü. Abdü'nün iki bin yüz on dört saat C S'si var bir hesapta ve ki gerçekten fazla bir saat bence. Bakalım envanterinde ne varmış Abdü'nün? Abdü'nün envanterinde bak bu darillerden bahsediyorum. Bu dariller nadirliği kırmızı arka. Kırmızı olduğu için de özel animasyonları bulunmakta. Bunlarla zaten fiyatı aynı neredeyse o deminki darillerinin. Yani bu darilleri almaya özen gösterin. Nadirlik önemli çünkü C S'de. Onun dışında A K Neon devrimi güzel. Güzel bir A K. Ben de uzun süre kullandım. Bayağı bir rozetim var. Bu rozeti alamadım. Bu rozeti alsaydık keşke. Ecstasy. Ecstasy'nin Ex <laughs> konuşamadım. Ecstasy'nin profiline bakalım. G T A oynamış. yüz yirmi üç saat C S'si var. Yani yüz yirmi üç saat C S'de ne alabilirsin? Envanterine bir düşünüyorum. Bence çok bir şey çıkmayacak. Hemen bir bakalım envanterine. Evet. Yani yüz yirmi üç saat zaten C S'ye çok bir şey alabileceğini tahmin etmemiştim. Normal. Bu kadar itemin az olması normal. Geldik son profilimize. Süreç D M. Arkadaşlar Süreç D M Emin'i zaten ben tanıyorum. Son zamanlarda C S'ye girmese de bazı itemlerinin gözükmediğini de biliyorum. Hemen bir envanterine bakalım. Envanterinde Neo Air, Watch, onun dışında ne var? Şöyle bakalım. A K Nightwish arkadaşlar. Bu arada bunu çoğu videomda önermediğim için bu videoda önereyim. A K Nightwish gerçekten güzel A K skinlerinden ve float'un da çok bir önemi yokmuş. Şu an onu görüyoruz. sıfır otuz altı olmasına rağmen gayet güzel duruyor. Temiz duruyor. Şu ajanlar var. Onun dışında bir tane Ateris var ve bu Ateris'in sticker craft'ı gerçekten çok güzel. Benim çok hoşuma gidiyor. P C'nin zaten stickerları niyeyse çok hoşuma gitmeye başladı artık. Şuna baksana ya. Gayet güzel duruyor. Bunun dışında da şöyle bir bakalım. Sanırım başka bir... Aa bak bu Lady Glass'ın da stickerlı craft'ı güzeldi. Bu da mükemmel duruyor. Gerçekten mükemmel duran bir craft de böyle.
O zaman arkadaşlar bu video buraya kadardı. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Çekilişe de katılın. Discord'da da gelirseniz mükemmel olur. Bay bay.